Herkese selam. Ben Çağrı. Bugün müzik tarihinin en dinamik yolculuklarından birini konuşacağız. Rock and roll nasıl bugünkü rock müziğe dönüştü? Yumuşak tınılardan çığlıklara, basit ritimlerden progresif düzenlemelere, bu dönüşüm sadece müzikal değil, kültürel bir hikaye. bin dokuz yüz ellilerde her şey basitti. Bas, gitar, vokal, Elvis'in sesiyle başlayan bu müzik dönemin gençliği için özgürlüktü. Ama aynı zamanda eğlenceliydi. Dans edilebilir, enerji doluydu. Sistem karşıtı değil, sisteme alternatifti. altmışlara geldiğimizde rock and roll L S D ile tanıştı diyebiliriz. Beatles önce She Loves You derken sonra Lucy in the Sky with Diamonds diyordu. Jefferson Airplane gibi gruplar insan zihninin sınırlarını müzikle zorladı. Bu, rock'ın daha derin, daha deneysel bir hal almasının başlangıcıydı. Led Zeppelin, Deep Purple, Black Sabbath, artık gitarlar daha sert, sözler daha karanlıktı. Bu dönemde sahne gösterileri, albüm kapakları bile bir anlatım biçimine dönüştü. Rock sadece bir ses değil, bir deneyim halini aldı. seksenlerde glam rock, punk rock, new wave derken rock'ın yüzleri çoğaldı. doksanlarda Nirvana ile grunge patladı. Alternatif rock yükseldi. iki binlerde ise Arctic Monkeys, Muse, The Strokes gibi gruplar yeni bir dalga yarattı. Artık rock bir biçim değil, bir ruh haliydi. Bu noktada biraz daha detaya inelim istiyorum. Stüdyoda bizimle serbest müzisyen İrem Su var. Hoş geldin İrem. Nasılsın?
Hoş bulduk Çağrı. İyiyim. Sen nasılsın? Böyle bir konuda burada olmak büyük bir keyif tabii ki.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Bizler de çok iyiyiz. Sorumu başlıyorum. Rock'n'Roll'un bin dokuz yüz ellilerde başladığı yerle bugün geldiği yer arasında büyük bir evrim var. Sence bu evrimin en önemli kırılma noktası neydi?
Bence altmışların sonu ve yetmişlerin başıydı. Çünkü orada rock sadece eğlencelik bir şey olmaktan çıkıp düşünsel ve politik bir araca dönüştü. Psychedelic rock, progressive rock, hard rock hepsi insanların iç dünyasına sesleniyordu artık. E, Gitar sadece çalınan bir enstrüman değil, bir ifade biçimi olmuştu.
Birçok kişi rock'ın bugün öldüğünü söylüyor. Katılıyor musun buna?
Asla, sadece sahne değişti. Belki radyoda daha az duyuyoruz ama YouTube'da, bağımsız platformlarda, yeraltı sahnelerde rock hala yaşıyor. Ruh hali değişti ama isyan hala orada.
Sence yeni nesil rock müzisyenleri geçmişten ne öğrenmeli?
Kendin olmayı, e, rock and roll dediğimiz şey form değil tutumdur. Müziği ne kadar özgün yaparsan o kadar gerçek olursun. Kimseye benzemeye çalışma, ruhunu kat.
Çok teşekkür ederim İrem. Bu bölüm seninle daha da anlamlı oldu.
Ben teşekkür ederim. Gitarın sesi hiç susmasın.
Yaşasın rock and roll.